Bugün sizlerle birlikte Sakar Çocuklar 5. bölüm. Bu aralar taktım ona yani. Hiç Melon ve Pumpkin serisi gelmemeye başladım. Farkındayım. Yarın belki Sakar Çocuklar gelir. Yarın ya da Melon ve Pumpkin gelir. Belli olmaz arkadaşlar yani. Başlayalım. Oo! Aa, fare var! Ben niye korktum bu kadar? Uy. Neresi değil var? Lan adam kendini öldürdü istemeyerek. Ah. Lan oğlum domatese döndük. Harbiden ha. Regen var mı kanka sende? Var var da. Nerede o regen? Kafamda kırayım mı? Lan hayır. Oh. Allah belanı versin. Fare sanıyorum her şeyi ya. Harbi canım. Oh. Kanka ya. Harbi ya. Çok havalıyız. Kim lan? Salak gibi. Tutuklusunuz. Dayı ne yapıyorsun? FBI lan ben salak herif. O FBI görmek istiyordum. Fotoğraf çekilelim mi? Heh, çocuklar da bütün FBI görünce havaya giriyorlar. Lan oğlum git. Gel oğlum tutuklusun tutuklusun. Sen de tutuklusun. Oğlum yine mi hapse düştük biz ya? Harbiden ya. Abi al şunu hapse falan koysana. Tamam koyarız gelin hadi. Oh nerede kaldı bu ya? Kızım nasıl cesetler var kanka, gördün değil mi sen? Evet gördüm gördüm de oyuncağımız nerede bizim? Ya oyuncağımızı getirmedi mi yoksa bu salak? Getirmedi herhalde de. Dur bakalım hemen öyle salak falan girmek sakar olduğumuz için. Hadi be gelsin artık bu. Oyuncağımız nerede bizim ya? Tamam oğlum durun 2 dakika zırlamıyorum. Allah Allah getireceğim durun. Alın şu oyuncağınızı siz. Alın. Oo. Yeah, 2 tane oyuncak. Heh. Havaya girdi mi? Deniz şimdi değil mi siz? Heh.
Heh, geldim ben de, tamam. Şurada silah var. Konuşuyorsunuz lan siz. Ah. Ne oluyor lan? Ah. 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 Kim var lan orada? Kim var lan orada? Ah. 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 Ah, fare yemedi. Kanka iyi misin? Aa, kanka hapisten kaçtık ama. Abi şu FBI kaçırdı. O silahı nerede bulalım? Kardeşim boş ver sen. Ben seni kovacağım. Bok korusun sakar da. Onlara bir şey yapacağım bir şey yok. Adam olursun işte böyle. Çekil lan şuradan. Lan. Ah. Ah. Küçük çocuktan dayak yeme lan. Ah. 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 Bunu asla pes etmeyeceğim. Ah. Ah. Kardeşim ne oldu? Da gebereceğim ben. Aa. Ah. Ah. Kardeşim gel fırlat bana. Çekil biraz öne. Çekil lan çekil. Çekildim al. Aa, aa. Kardeşim gel at bana. Dur lan tamam atacağım Allah Allah. Oh, sıçtık herhalde ha.
Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim. Ah. Kardeşim. Ne oldu? Aldı sana. Neyi alayım oğlum? Ben de öyle siz aldım ki. Hadi bay bay. Ah. Ben de ölümsüz oldum ki. Ben de ölümsüz oldum ki. Şimdi boylattıracağım sana. Ya öldüreceğim seni. Kardeşim gel şunu yardım et bana. Ana kendi öldü lan. Teslim oluyorum, teslim oluyorum. Oluyorum lan teslim. <laughs> Biz teslim falan anlamayız hacı. Şimdi gidiyorsun. Şey yapıyorsun. Kardeşim sana da bir şey sorayım mı? Ah, salak herif ne bunu? Allah kardeşimi vurdu. Ve bu bölüm burada biter. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay ve bom.